Sizlerle Brookhaven'daki yumurtaları bulacağız. Bunlardan ilk önce onu şey yapacağız. Böyle hatta ne olacak? Ya bunu bulmak değil de ne olacak onu ona bakacağız. Çok merak ediyorum ne olacağını. Hmm, ay aldım evet. Şimdi iki tane oldu, üç tane oldu. Aa. Bakın, aa, bakın arkadaşlar burada falan da çıktı. Bakın baya baya var. Şurada vardı bir tane. Ee, sonra bir tane araba kazanacağız galiba. Hangilerini tıklarsak o arabadan kazanacağız ve bugün sizlerle hepsini yapacağız. Belki hepsini değil, hepsini yapamayız çünkü iki buçukta parkura gideceğiz. on tane oldu, beş tane kaldı. Heh, şurada var bir tane. Evet arkadaşlar, burada bir tane var. Hmm, şurada var mıydı? Arkadaşlar burada görürseniz yani yorumlar falan yazın. Ne olur. Tabii bulmaya çalışacağım da. Bayağı zor olacak. Oyun bir de donucu şuradan. Hmm, o değilmiş. Dur bakalım. Tamam. Yok. Genelde şu taraflarda ya. İlk başladığımız kısımlarda var. O zaman bu taraflarda biraz daha bakalım. Ben kaykay mı alsam? Cık. Karar veremedim şimdi. Evet. Abi senin tipine ne olmuş ya? Evet, bakalım. Burada olabilir mi? Aa. Hey. Sen oraya çıkalım. İçinde var olabilir. Evet, var mıdır acaba? Hmm, Oh my gosh. Ay gidiyor muyum? Gidelim, gidelim, gidelim Mars'a. Gidelim hadi. Hadi Mars'a gidelim. Of, gidemedik. Helikopter, parakopter. Burada var mı? Burada yok. Evet. Polis abilerin çatılarına çıktık. Ehe. Yumurta abi neredesin? Yemin ediyorum delireceğim. Yar. <laughs> Aha, burada var mı? Aa, arkadaşlar gözümün önündeymiş. Galiba ben körüm. Evet, okuldaki gibi körüm arkadaşlar. Okulda da arkadaşlarımdan saklanıyorum, hiç göremiyorum. Kör oluyorum. Ama şurada var. Aa, bu sonuncu. Aa, arkadaşlar aldım. Bakın araç kilidi açıldı, tamam. Tamam arkadaşlar. Artık buna binebiliyor muyuz? Tamam. Araç kilidi açılmış. Hangi araç? Tamam. Çarpıya tıklayalım. Neyse. Ha, bakın bunu açıldı. Bakın buna mesela buna binebiliyoruz biz. Şu anda burada bir yerde o var. Yerine doğamıyor mu? He. Yerine doğamıyor. Acaba hepsine mi şey yapacağız? Evet arkadaşlar, bu bitti. Şimdi şu yeşilli arabayı kazanalım. Bekleniyor. Oo, bu sefer otuz tane. Oo, bir de zor yerler. Evet arkadaşlar. Bakalım bakalım nerelerde var. Evet. otuz tane arkadaşlar. Ben yirmi olsaydı. İkinci... Aa, acaba şey mi yirmiydi? Böyle, ben genelde öne gidiyorum. Aslında aşağı yukarı gidiyorum. Genelde aşağı yukarı gidiyorum. Ben yan yan. Evet. Şurada bir tane var, şurada var. Sakladıkları yere bak. Oldu abi. Oldu bacım.
Oldu git. Gözümüzün. Al. Al bir tane daha, al bir tane. Abicim koyma şuraya, ben nasıl çıkayım oraya? Nasıl? Ha, merdiven var şurada. Ben merdivene bakalım. Bu merdiven miydi ya? Değil mi? Bu değil mi? İyi. Evet. Ne? Ne hocam? Hocam. Ha merdiven, tamam, merdiven merdiven merdiven. Gel buraya. Gel buraya. Ve bir merdiven koyalım. Tamam. Güzel. Güzel. Okey. Okey arkadaşlar, okey. Aldım. İki. Bakalım. Bunlar galiba biraz zor. Şu Brookhaven bir şey bir şey diyor. Anlamadım. Bakalım başka nerelerde olabilir? Burada olabilir. Aa, ama açılmıyor buralar. Demek ki başka bir şey açılıyor. Hmm. Bakalım. Bu arada her yerde olabilir arkadaşlar. Baya baya zorlanacağız. Çünkü genelde yukarıda oluyorlar. Yani burada şimdi yukarıdalar. Fark ettiniz mi? Mesela bu ağacın burasına yapışıyor. Tam şu zıpladığım yere yapışıyor. O tarz bu. Şu. Ben bir şey söyleyeceğim. Sıfır etkisiz sayı. Ondan üç tane bulacağım. Tamam, bir tane daha bitti. Beyin bedava. Evet. <laughs> Ben hep böyle yaparım arkadaşlar. Hey hey ha ha. Hey. Çok zekiyim değil mi? Ee, burada olabilir mi? Hey çıkın. Don't. Don't. Hocam hocam hocam. Bakın ben nereye gidiyorum. Hey hey. Birazdan ineceğim. Hadi dur ama.
Şoför bu ne zaman duruyor? İyi ama ben oldum. Ha bu bura olacak. Hmm. Ne diyor? Dov top. İngilizcem yok. Hey, okumam yok. Şurada yumurta mı var? Ama hadi. Heh, şükür. Bakalım burada mı? Lan nereye geldik deme. Deme. Bugün günlerden ne? Bugün cumartesi. Pazartesi benim okulum var, deli misin? Ay cumartesi diyorum. Cumartesi. <laughs> Benim kafa gitti. Arkadaşlar şu eve bakın, aşık oldum. <gasps> Eve aşık oldum. Çok güzel. Dur bakayım o ev var mı? Evet arkadaşlar yakınları biri. Ne buraya olur. Bakın şu evden kuracağız. Ha o ev şey evi mi? Bir saniye arkadaşlar bakıp geliyorum. Arkadaşlar hatta ben bunun yerlerinin çoğu, hatta biz bunu farklı bir videoda yapalım. Dur bakalım. He, benim altım ettiğim ev. Bakın altıma ediyorum ben bu evde. Şu şeyde ama neyse. Evet. De görüşürüz.